Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Eşyaları birleştirebiliyoruz. Biliyorum buna benzer bir video daha önce yapmıştım ama bu seferki bambaşka bir şey. Bu sefer eşyaları birleştirebilme tarzımız inanılmaz keyifli olacak ve birbirinden farklı eşyaları birleştireceğiz. Bakalım çıkan kombinlerle beraber oyunu bitirebilecek miyiz? Ejderhayı kesebilecek miyiz? Eğer daha fazla Minecraft ama videoları istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tabi daha fazla izlemek istiyorsanız, yoksa niye zorlayayım ki sizi yani, yanlış anlamayın beni. Ama yarına kadar Enes Batur'u geçemezsek kanalı kapatıyorum. Biliyorsunuz Enes video atmıyorken Enes'i geçmemiz gerekiyor. Çünkü video atmaya başlarsa hayatta yetişemeyiz. Hadi başlayalım. Ben şuradan iki tane odunumu kırıp gidiyorum ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şu anda eşyaları birleştirebilmemiz için bizim birkaç malzemeye ihtiyacımız var ve bunların başında redstone var. Çünkü iki piston aracılığıyla eşyalarımızı birleştireceğiz. Aynı TikTok hilelerinde yaptığımız şeylere benzeyecek, biliyor musunuz? Oo, burada neler varmış ya. Hiç elmasınız, demiriniz falan yok mu sizin? Ben sizden çalayım bir şeyler. Bana acil lazım da. Sanırım bu köy bizden fakir. O zaman önce seni öldürmemiz gerekiyor sanırım. Eğer bir sonraki videoda golemin ölmesini istemiyorsanız videoyu beğenmeniz gerekiyor. Yoksa golem ölür. Bu da bir önceki videoyu beğenmediğiniz için de. Biliyorsunuz golemi öldürdüğümüz zaman çiçeğini ekiyoruz ki tekrardan bir golem de olsun. Ne toplantısı var lan orada? <laughs> Neyse, rahatsızlık vermeyelim. Sanırım bu köyden alacağımız hiçbir şey yok. Belki demirci falan filan vardır diye bakmıştım. Bizim madene inmemiz gerekiyor. O yüzden madende görüşürüz. Ben biraz video dışı maden yapayım. Oo, sandık varmış. Çok lazımdı bana bunlar. Ölüyordum, altıma sıçtım ha. Şimdi bizim bolca demire ihtiyacımız var ve elmasa da ihtiyacımız var ve redstone'a da ihtiyacımız var. İşimiz zor olacak. Aa, ametist var burada. Bu ametist yeriydi değil mi? Doğru hatırlıyorum. Evet. En sevdiğim blok. Var mı içeriden ametist toplayalım. Bunları kırınca gelmiyordu değil mi? Aynen, bunların büyümesi lazım. Denk gelirsek geri gelir toplarız birkaç tane. Belki birleştirebiliriz bir şeylerle. Oo, ilk elmasımızı bulduk redstone'ların yanında. Teşekkür ederim iki tane elmas için. Merhaba. Burada ametistler büyümüş galiba. Birkaç tane alalım, belki kullanabiliriz bunları. Oo, canım elmasım. Tahminlerimize göre bayağı bir maden yaptık ve bir süre bizi bunlar götürebilir diye düşünüyorum. O yüzden artık yukarı gidip birkaç eşya birleştirebiliriz galiba. Ama şurada bir iki elmas daha gördüm tam çıkarken. Bunları da almadan gidebilir miyim sizce? Ama şunu almayacağım sırf siz tilt olun diye. Şimdi bu güzel mi güzel köyümüzde diyecektim ki kim var burada? Kardeşim uyuyacağım. Uyuyamıyorum. Sizin yüzünüzden gider misiniz lütfen? Çok sağ ol kardeşim, sen de her fırsatta hemen yatıyorsun şuraya. Yerimi çalıyor ya. Şimdi harika bir düzenek yapacağım. Hazır mısınız? Yerimiz tam burası olsun. Öncelikle iki tane pistonumuzu şu şekilde yerleştiriyoruz. Ve çok basit bir şekilde buraya iki tane yineleyici koyuyoruz. Ve şu şekilde de redstone'ları birleştiriyoruz. Ve düzeneğimiz hazır. Artık bunun sayesinde eşyalarımızı birleştirebileceğiz. Mesela bizim şu anda kalkana ihtiyacımız var. Ama aynı zamanda da kılıca da ihtiyacımız var. Bakalım bu ikisini birleştirebiliyor muyuz?
Hemen deneyelim ve of, kılıç kalkan kazandık. İnanılmaz bir şey bu. Yiyorsa vur lan bana. Hadi. Golemin nerede golemin? Doğru ya, öldürdüm ben onu. Yani artık hem bir tane kalkanımız hem kılıcımız var. Üzerinde ne yaptı yazıyor mu? Yazmıyor. Ama bence anlaşılıyor ne yaptı. Başka ne yapabiliriz? Kazmamız bitmek üzere. Kazmamızı değerlendirelim. Üzerine de ametist atalım bir tane. Ve ametist kazması kazandık galiba. Evet, ametist kazma. Sadece kazma ile kırılabilen blokları kırabilir mi? Nasıl yani? Oha, çimen falan, çalı falan kıramıyoruz şu anda. Odun yok. Taş. Oha. Bir saniye, tek atıyor galiba taşlara. Kazmanın kırabildiği her şeye tek atıyor. Bu iyiymiş. Bu iyiymiş gerçekten. O zaman bundan tavuk çıkarsa bir şey daha yapıyorum. Çıkmadı. Ama yine de bir şey daha yapacağım. <laughs> Benim biraz kömüre ihtiyacım var galiba. Bir de niye ben bu fırını kullanıyorum bu fırınım varken? Biraz, biraz malmışım. Yeni kazmamızla kömür toplayacağım çok hızlı. Bakalım ne kadar kolay bulabileceğiz kömürü bu kazmayla. Süre şeyi de bitmiyor he. Durability'si de azalmıyor. Bir şey diyeceğim, sanırım burada kömür yok. Tamam, burada bulduk. Kömür toplamak da çok kolaymış ya bununla. Tamam, demirlerimiz burada pişe dursun. Biz o sırada bir şeyler daha craftlayalım. Şurada sanırım bir lav havuzu vardı. O lav havuzuna bir uğramak istiyorum. Aklıma bir şey daha geldi. Tam burada bir yerde bir şeyler yanıyordu sanki. Biraz yukarı çıkarsak görebiliriz. Tam tersimizde de olabilir. Tamam, gördüm, burası burası burası. Ne kadar garip bir yer lan. Buraya sanki ben kazmışım gibi böyle olmuş. Buradan hiç portalı top yapmamıza bile gerek yok. Sanırım bu kazma obsidiyene tek atar diye düşünüyorum. Yani tek atmıyor ama yani taş kazıyormuşuz gibi bir şey. Tek atmasını beklerdim ama. Biraz dolandırıldım. Ama 31 tane obsidyen topladım buradan. Ne oldu kardeşim? Sinirlisin galiba. Salak kendisine vurdu. <laughs> Güzel güzel. Kalkanımız kendisi öldürüyor ama bize daha güçlü bir şey lazım bence. Bir tane daha elmas kılıç yapıyorum. Ve 31. obsidyenimizle bu elmas kılıcı birleştirirsek bakalım nasıl bir kılıç elde edeceğiz. Obsidyen kılıç tabii ki gayet mantıklı. Oha! 100 saldırı hasarı artı 300 savurma mı? Acil bana bir creeper creeper bir şey verin. Benim bu hal ne? Bu ne? Sen bir öl bakayım. Yani hiç şaşırmadım ineğin tek yemesine. Bu nasıl bir kılıç? Ben bunu hiç beklemiyordum. Ölümsüz olduk. O zaman ben bir tane de. Sen ne istiyorsun benden? Görmedin mi az önce kılıcımla ne yaptığımı? Salak. O zaman ben bir tane kendime demir set yapıyorum. O kadar da güçlü değiliz şimdi. Ölmeyelim arkadaşlar. Aynen. Baltamızı da adam edelim bu arada. Bu ne ya? Taş baltayla geziyoruz. Dur bir de baltayı şey deneyelim. Yine demir balta yapayım bir tane. Ve bunu da ametistle birleştirirsek kazmamızın balta haline aldık. Sadece balta ile kırılabilen blokları kırabilir diyor. Yani bu evi bir saniye içerisinde kırabiliyor olmamız gerekiyor. Senin başını açık tutalım şöyle de kafana yağmur yağsın senin, hadi. Hadi kolay gelsin. Umarım güvendesindir. Ben en iyisi bu yapımızı alayım yanımıza. Böylelikle bunu istediğimiz yerde tekrardan yerleştirebiliriz. Kardeşim neyle ölmek istersin bana onu söyle, yeter, seni hemen öldüreyim. Bir Enderman üzerinde deneyelim mi kılıcımızı? Umarım kaçmazsın bir yere ben gelene kadar. Çünkü şimdi öleceksin. <laughs> Hoho, çok iyi.
Önüme gelene vuruyorum. Oha yani bu biraz... Bu kılıcı kim yaptı? Sen bana vursan bakayım. Oha. Hiçbir şey olmuyor. İnanılmaz güçlüyüm. Bu şekilde şu an end'e gidebiliriz. Ama yetmez, ben daha fazla eşya istiyorum. O yüzden Nether'a gidelim ve ondan sonra daha da fazla eşya elde edelim. Bakalım Nether'da bizi ne bekliyor. Merhabalar. Şurada bir yerde bir fortress mortress bir şey var mı arkadaşlar? Tamam, birazcık geziye çıkalım o zaman. Yani güçlüyüz ama Nether'da hala ölme ihtimalimiz var bizim. Benim yeteneği biliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir tane fortress bulmaya başardık sonunda. Blaze'leriniz nerede arkadaşlar? Şurada bir tane gördüm. Sen öl lan. Hadi. Tamam, çok teşekkür ederim. Oo, bu ne böyle? Kocaman bir delik. Nereden çıkıyorsunuz? Spawner'ınız nerede sizin ya? Yolda evsiz Blaze öldürüp öldürüp duruyoruz. Bana spawner'ınızı verin. Çaktırmadan da iki tane Ender Pearl çıkardık ha. Aha, bulduk. Merhabalar. Merhabalar, İbrahim Yılmaz. Instagram'da 8 milyon takipçim var. Blaze çubuklarınızı almaya geldim. Beni takip ediyorsanız daha fazla toplamayacağım. Bu kalkan bir işe yaramıyor ya. Kalkanımdan geçirip geçirip duruyorlar bunlar ateş toplarını. Öldürecekler beni. 3 kalbim kaldı. Şurada bir tane Enderman gördüm ya, doğru mu? Kaçtı mı acaba? Kaçmıştı. Tamam, 1-2 Blaze daha keselim. Seni keselim. Sonra seni keselim. Hadi seni de keselim. Bir tane bile düşmedi. Ama bize yeterli. Şimdi birazcık da Ender Pearl toplayabiliriz. Seni de öldürelim. Aha, gördüm o Enderman'i. Ben o Enderman'in peşindeyim bayağıdır. Gel buraya. Üzgünüm Enderman. Ölmek zorundasın. Üzgünüm. Sen de ölmek zorundasın. Ve sen. Tamamdır, bolca ve bolca Ender Pearl topladık. Ne istiyorsun kardeşim? Ölmeyi. <laughs> Tamam, portalı şöyle yapacaktım. Bloğu yanlış koyduk, o yüzden buradan böyle yapacağım. Okey, bunu da yanlış. Tamam, hadi kırıyorum. Kazmam 3 salisede kırıyoruz. Hızlı eve gelme taktiği. Blok koyacaktım, yanlışlıkla Pearl attım. 15 Ender Pearl'den 13 Ender Pearl'üm kaldı. Umarım yeter. Her şey senin yüzünden oldu örümcek adam. Çok sinirli olduğum için şu anda daha da fazla eşya yapacağım. Düzeneğimi geri kuruyorum. Hepiniz sıçtınız. Hazır mısınız sıradaki eşyama? Bir tane cam şişe. Evet, bir tane cam şişe. Bir tane örs. Bam! Hiçbir şey olmadı. Bir daha, bir daha, pardon. Bir tane örs. Bir tane örs. Cam. Tak! Bir şey yanlış yapıyorum galiba. Bir tane örs. Bir tane cam şişe. Bam! Sonunda oldu. Sonunda oldu. Tutturamadım galiba. Küçültme iksiri. Her şeyini küçültür mü? Her şeyin küçülmesi olur mu? Pekala, yapacak bir şey yok. İçeceğiz arkadaşlar. Küçülüyorum o zaman. <laughs> Bir blok boyutunda oldum. Velet olduk. Bir blok boyutundayız. Senin çocuğun gibi bir şeyim şu anda. Güzelmiş ama tek kullanımlık. Çok da, çok da bir işimize yaramayacakmış gibime geliyor bu. Mesela neler değişti? 3 blokluk atlama yapabiliyor muyum? Hala yapabiliyorum. 4 blokluk atlama yapar mıyız? Ben yapamıyor olabilirim ama yapabiliyorum herhalde.
Zor zor ama yaparız herhalde. Tamam, benim bu ne işime yarayacak? Beni küçülttünüz de yani. Neyse, büyümenin de çözümü vardır. Büyürüz bir şekilde. Öncelikle biz bir end portalına doğru gidelim bakalım ne kadar uzakta, nerede. Ve biz bunları da yanımıza alalım. Neden? Çünkü neden olmasın. Belki bir şeyler daha yapabiliriz. Nereye gidiyoruz? Tam da baktım yere, çok zekiyim he, hissetmiştim. Tabi bu boyda gitmek birazcık zaman alacak ama hiç sorun değil. Aa! Bu ne lan? Piramit bulduk galiba. Allah! Bu ne alakaydı ya burada? Merhabalar. Tam o zaman iniyorum. TNT'nizi alalım. Oo, altın elma. Çok ihtiyacım vardı. Başka barut var sadece. Güç 4. Güzel ama lazım değil. Tamam, TNT'lerinizi alalım. Şu biyoma hayatımda ilk defa geliyorum. Ve bunlar ne işe yarıyor? Bu biyom ne böyle? Mangrove kökü. Bok gibi bir biyommuş burası. Bir daha gelmemek dileğiyle. Ne oluyor lan? Başka bir canavar falan sandım. Korktum, creeper sesiymiş. Doğru mu gidiyoruz belli bile de. Geçtim mi? Geçtim. Ben aşağı doğru kazacağım. Nerede olduğumu bilmiyorum. Ve çok Ender Pearl'üm de yok açıkçası. O yüzden riske atacağım ve kazacağım aşağı doğru. Kazamıyorum ki. Bunlar toprak niyetine geçiyor galiba. Dümdüz kaz aşağı. Hiçbir şey olmaz bize ya. Üstümüzü de kapatalım. Aşağı doğru bir yavaş yavaş inelim o zaman. Umarım doğru gelmişizdir. Çok zor olur buradan çıkmamız yoksa. Çok mu indim aşağıya acaba? Ya çok indim ya hiçbir şey yok burada. Aa! Dümdüz altınızı hiçbir zaman kazmayın arkadaşlar. Benden size bir tavsiye. Ben kazmaya devam edeceğim. Ölecek miyim bu arada? Ölmeyeyim ya. Sağ ol. Sağ ol ya. Oğlum gerçekten burada değil mi? Bedrock kadar ineceğim ben, umurumda değil ya. Bedrock kadar ineyim de yoksa yukarı tekrar çıkacağız ve bir pearl daha atacağız. Aha! Tamam, burasıymış. Bir an korktum çünkü çok uzun süre kazmışım gibi hissediyorum. Bir de kalkanla öldüreyim seni de. Tamam, mekanı bulduk. Sırada şimdi portalı bulmak var. Asıl zor kısmı yeni başlıyor. Oo canım portalım ya. Şunu kır. Tamamdır. Portalımız hazır sonunda. Boyumuz kendiliğinden geri büyümüş ama bir şey denemek istiyorum End'e gitmeden önce ve End'e gidince de bir şey deneyeceğiz. Yani iki tane kombinlememiz gereken şey kaldı. Öncelikle bir tane roket yapacağım. Tamamdır, o zaman birleştirmeyi End'de yapalım. Biz End'e gidelim bir. Şurada da bir yerde güvende olalım arkadaşlar. Ha. Burası artık bizim yeni evimiz. Tamam. Bahsettiğim şeyi burada yapmak istiyorum. Aynı şekilde düzeneğimizi kuralım. Tamamdır. Bu sefer bir tane roket koyacağım. Bir tane cam şişe koyacağım. Bakalım bize büyütme iksiri. Her tarafını büyütür diyor. Dur. İçelim, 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 içelim. Ya da vazgeçtim. İçmeden önce bir şey daha yapacağım. Bir saniye, bir saniye. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler bana saldıracakmış gibi hissediyorum. Çok vaktimiz yok. TNT'yi kullanacağım. End taşı artı bir tane TNT birleştir. Bir tane büyük TNT elde ettik. Bakacağız şimdi ne olduğuna. Şu aradan çıkmak istiyorum. End taşı TNT'si. Peki.
Oo! Yanlışlıkla TNT'yi patlattım. End silindi. Ben daha kendimi büyütecektim. Büyüdüm, ne fark eder? Hiçbir end yok, bir şey yok. Ne fark eder ki büyüdüm. Şimdi ne olacak? End silindi, dünya silindi. Hiçbir şey yok ortada. Süper. Yanlışlıkla end'i yok ettik. <laughs> Eğer daha fazla Minecraft ama videoyu istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye.